Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hearts of Iron 4 Battle for the Bosporus DLC'si ile bir Türkiye serisine başlıyorum. Düşündüm videodan önce Türkiye Cumhuriyeti tarihinde demokratik gittik, tarafsız gittik. Dedim o zaman bu serimizde ya Osmanlı gitmeliyiz ya da faşist gitmeliyiz. Çünkü değişik bir şey olsun. Dedim ki bu bölüm bir Osmanlı senaryosu yapalım. Kanalda bir de faşist senaryosu. Bu videomuz faşist serisi olacak arkadaşlar. İlk önce bütün ayarlamaları yapacağız. Şuradan Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayıp askeri şeyi kaldırmamız lazım. Çok fazla silah eksiğimiz var arkadaşlar. Aşırı derecede, hayvan kadar. Ne yapacağız? Araştırmalarda en önemli şeyleri yapacağım şimdi. Özellikle kazı bölümünü ve inşaat bölümünü arttırmam lazım. Çünkü bir fabrikayı arkadaşlar 6 ayda dikiyorsun. Çok kötü. 6 ay çok fazla. Tamamdır. Şimdi altyapı çalışması yapacağım hemen. Şu Ankara'daki çelikleri çıkartalım. Bu arada DLC ile beraber artan bir şekilde Kürt sorunu var arkadaşlar. Askerlerimizi şöyle bir komutana vereceğim. Şurayı bir komutana verelim. Şimdi faşist gideceğiz ve Atatürk'ün yolundan çıkacağımız için Kemalist özelliklere sahip bir komutan vermek istemiyorum. Orduları verdik. Abi hepiniz gelin şuraya şöyle bir rastgele bir dizilin bakalım. Arkadaşlar ilk defa Hearts of Iron 4 videosu çekiyorum ve kayıt programında çeşitli sorun olabilir. Videoda kör olursanız
Hazırım komutanım.
beni linçlemeyin. Kör olma ihtimaliniz var arkadaşlar. Bir tane Kazım Karabekir versem mi düşünüyorum da adamda ne var? Speed azalıyor. Her şey. Abi sende ne kadar çok debuff var. Tamam o zaman şu Abdurrahman dayımızı koyalım. Abdurrahman dayı siz de şöyle rastgele İzmir ve çevresine yerleşin.
Emirlerinizi bekliyorum.
Şimdi aşırı fazla silah eksiğimiz var. Altyapı gelsin. Direkt sivil fabrika basacağız. Ne abi bu? Boş tersanemiz var. Azıcık konvoy üretmem lazım ticaret açısından. Ama çok az. Evet bekliyoruz arkadaşlar. Bak benden ne istiyor? Kardeşim benim kendime hayrım yok. Sen bana diyorsun ki tank üret. Öyle bir şey yok. Manpower eriyor biraz. Kararlara gideceğim arkadaşlar. Bir de şu şeyleri yapmayı unuttum. Şunlara verelim abi. Polisleri verelim. Bir azalsınlar. Odak ağacı aşırı derecede karmaşık geldi bana. Ben bir save'de öyle bir odak ağacına gittim ki arkadaşlar. Sağdan gittim. Şuradan sola döndüm. Şu Peace in the World'u yaptım. Daha da ilerlemedi. Daha da ilerlemedi. Hiçbir yere gidemedim. Şimdi şu boğazlar bitsin. 8 günü kaldı. Sağdan sağdan, faşistten faşistten ilerleyelim. Kardeşim bunlara geç. İşgale direniş mi? Bu ne? Bu ne? Biz orayı işgal etmedik ki kardeşim. Terörist misiniz lan siz? Düşüyor yavaş yavaş. Bu hala artıyor. Şöyle aslında ordulardan korkuyorum, bilmiyorum. Ben de Hearts of Iron 4'e yeni başlamış gibi bir şeyim arkadaşlar.
Burayı dinle.
O zaman şu
Efendim?
Şeyi Fevzi Çakmak abimi şöyle doğuya doğru dizeceğim. Belki etkilenirler. İlk bölüm biraz sıkıcı geçecek. Savaş yok, bir şey yok. Şöyle bildiğiniz üzere Yunanistan ve Bulgaristan'da fokuslar geldi. Bu adam neyden gidiyor? Bak, ekonomiye dair şeylerden gidiyor. Kararları uygulayalım bir arada. Şey mesela bakın şurada görüyorsunuz alevli bir şey var. Burada bayağı debuff yiyoruz arkadaşlar. Bir sürü eksimiz var. Şu araştırmalarımızda şuna vermeyeceğim arkadaşlar. Askeri polis önemli. Kararlardan şurayı bir çağıralım kendi ideolojimize. Şimdi abi motorizeyi sonra yaparız. Daha önemli işlerimiz var. Biraz uçağa gideceğim. Taktik bomba önemli. Uçak üretmeyeceğiz ama şimdiden basalım araştırmalarını. Ekipman üretimini sonra yaparız. Bu arada bir şeyler geldi. Evet, İspanya İç Savaşı çıktı arkadaşlar. Her oyunda olduğu gibi. Şimdi ne yapacağız? Faşist gideceğiz ve Almanya'nın yanına büyük ihtimal gireriz. Bakın şöyle. Ama altı oku açmam lazımmış. Hemen aç. Almanlar zaten ortalığı kırıp geçirecek. Her save'de öyle oluyor. Toplalarlar. Ben de girerim. Sovyet'e falan da alırız. Ama biraz bekleyeceğim arkadaşlar ben de. Alman geriye düşerse falan ittifaka girmem. Yani biz arkadan bıçaklayan taraf olacağız. Ordular bir egzersiz patlatın size. Boş durmayın yani. Evet, bayağı açığımız var. Silah açığı kaç günde bitiyor? Aynen, güzel geldi bak bu. Kazı biri de aç reis. Şimdi bir fabrikayı çok kısa sürede dikebileceğiz. Ankara'dan çelikler gelsin. Kararlardan da fabrika açabiliyoruz bu arada. Ama şu anda ekonomik kararlar açık değil arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda açılacak. Burada değişik şeyler var. Hükümete birini alabilirim. İsmet İnönü bayağı buff veriyor. İtalya Etiyopya'yı ilhak etti. Şükrü Saraçoğlu'nu çok beğendim ben burada buff'lara göre. Nuri Demirdağ da fazla güzel. Ya Nuri Demirdağ ya da Şükrü Saraçoğlu'nu alabiliriz. Hangisi daha güzel ya? Speed artı 15. Nuri Demirdağ da değilmiş. Demirağ'ymış. Yanlış söyledim adamın ismini. Piyade tümenlerine bir tane daha ekleyeceğim. 5 yıldız gelsin. Bu arada Sadabat Paktı'nı yapacağız arkadaşlar. Cidden çok faydasını gördüm ben. Hani bu adamlara dalıyorum falan. Mesela İran benim oynadığım save'de 50 division basmıştı. 1940'ta. Adamın 50 division'ı vardı. İran falan 15-20. Afganistan zaten çöp. Bunlarla bir pakt imzalayalım. Her savaşta bize fazlasıyla destek olacaklar. Gerek tüfek açısından gerek tank açısından. Şimdi hangisi daha fazla? 42 bakın. Burası neresi abi? Hakkari.
Kararlardan şöyle bir aydınlatalım sizi kardeşim. Altı okumuz geldi. Abi şöyle direkt sağda bat. Direkt gidiyorum. İlişkimiz artsın. İlk bölüm dediğim gibi durgun gidecek arkadaşlar. Bu kayıt programının ayarlamasına bakacağım. Videonun kasım nerede kasmış, nerede ne olmuş. Ona göre yapacağız. Evet, bu arada alt oku açtığımızda gördüğünüz Atatürk'ün ilkeleri. Tam da onun gibi değil mesela. Popülizme basınca artı günde artı 1,16 politik power geliyor. Efsane bir şey. Bu arada 1938'de biliyorsunuz Atatürk vefat ediyor. Abi geçen de oyuna girdim, 1937'de öldü. Böyle bir şey var mı ya? Tam hatırlıyorum, 1 Kasım 1937'de öldü Atatürk. Neden öyle oldu anlamadım. Yani Atatürk'ü erken emekli etme ihtimalim var 1937'nin ortalarına falan. Çünkü Atatürk'ün bufflarını saklamayınca vefat edince hiçbir özelliği kalmıyor. Politik power bayağı düşüyor arkadaşlar. Eksilere gördüğüm olmuştu. Bulgaristan ne alemde? Bulgaristan'ın bayağı debuff'ı var. Hem de bayağı var. Bak bak bak. Bu yine İngiltere'ye yanaşıyor. Romanya abi, Balkanların abisi gibi kendi konumuna getirmeye çalışıyor. Çünkü bakın Yugoslavya'nın, bizim, Yunanistan'ın bağımsızlığını garanti altına alıyor ama Bulgaristan'a dalacak gibi. Tarafsız olduğumuzda %100 beklememiz lazım. Ya da %40 miydi dünya tansiyonunu. Çok sıkıcı oluyor arkadaşlar. Cidden sıkıcı oluyor. Ben savaşa 1941'de girmiştim. Bakalım bu Ankara'nın altyapısı ne halinde? Tamam abi, bunları sonra yaparsınız. Sivil fabrika arttıracağım. İzmir'e 2 tane, İstanbul ve Bursa'ya sivil fabrikalarımızı dikelim. Bir sivil fabrikayı, evet, Sadabat Paktı geldi arkadaşlar. Bir sivil fabrikayı kaç güne dikiyoruz? Güzel soru. 108. Fena değil. 180 günden kat kat daha iyi. Bu arada uçağı da araştırdık. O da gelsin. Güzel. Topçu önemli. Buradan dağınık sanayiye gidebiliriz. Buranın durumu ne alemde? 46 düşüyor gibi gözüküyor ama artıyor arkadaşlar. Şimdi buraya biraz daha basmam lazım. Politik power'lar eriyor ama olsun. Dayı halledeceğiz. Halledeceğiz. Şimdi the sanayiciler diye bir şey var. Burada bazı kararlar açılıyor. Ona gitmem lazım. Buna gidebiliyor muyuz abi? Buna gidemeyeceğiz. Şuradan bir tane daha division'ımıza bir tane daha piyade ekleyeceğim.
Şurada 300'lük mükemmel bir karar var arkadaşlar. Bakın 1, 3, 6, 10. 10 tane askeri fabrika gelecek. Mükemmel. 300 puana kadar biriktireceğim. Bu arada Samsun'u gördüğünüz gibi alevli hilalden normale döndü birazcık. İnşaatlar ne durumda? İzmir'de 76 güne bir sivil fabrika daha gelecek. Bunlar katlana katlana ilerleyecek zaten. Yanlış hatırlamıyorsam 11'di. 2 tane gelmiş. 13'e yükselmiş sayımız. Tamamdır. Gemi araştırmamız tamamlandı. 38'e var. Bunları salacağım. Tank üretelim birazcık. Tank önemli. Yani çoğu arkadaş Türkiye'de tanka işe yok, işe yaramaz diyor. Ben her oynadığımda tankın faydasını gördüm arkadaşlar. Tankı bir oraya sürüyorum, bir buraya sürüyorum, bir oraya sürüyorum, bir tane tank, 5 tane tank division yaptım 5 bölümlük. Yugoslavya'dan şu Aral Gölü'ne kadar tankı sürdüm, süre süre gittim. Bence tank bu oyunda önemli bir şey. O askeri fabrikaları alacağız. Buradan da sivil fabrikayı basmaya devam ediyorum. Yani ikisini dengelemiş olacağız bir nevi. Savaştayken de bir sürü karar geldi bu arada. Kardeşim şu anda kimseye, evet, ekonomik kararlar geldi. Şöyle biraz Almanlara mı yaklaşsak diyorum ama şu anda puanımı ben şeye harcayacağım. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Ben bu hiç faşist gitmedim. Buradan gidersem fabrikalara buff geliyor. Stability'miz düşüyor.
Faşizm desteği artıyor. Tamam. Komünizm ve faşizm geliyor. Bir dakika, en sağdan gidersem komünist oluyorum. Evet. En sağdan gitmeyeceğiz. Buradan gidersem tamamdır abi, bu. Büyük ihtimal bu. Yanlış anlamadıysam. %94 CHP şu anda. Bakalım abi, Doğu'yla sorunumuz çözüldü mü? Hala çözülmüş değil. İç savaş çıkacak mı? Bunu merak ediyorum ben. Faşist gittiğimde iç savaş çıkacak mı? Almanya'nın Anschluss'u hala olmamış. Silah eksiği 267 güne düştü. Evet, Japon-Çin savaşı başladı arkadaşlar. Dünya tansiyonu 9'a yükseldi. Evet, ittifaklar falan ortaya çıkmaya başladı derken fokusumuz da geldi. Şimdi biz nereden gideceğiz? Bu önemli. Bilmiyorum valla. Bir yerlere girdik ama. Şunu araştırabiliyor muyum? Bir şu ikinci 5 yıllık planı araştıralım. Karma karışık bir yerlere gittim. Ben faşist mi gidiyorum şunu anlamadım ki. Biraz Hoi 4 cahiliyim. Evet, bunu açıklayayım şu anda. Evet, şu Erzurum yola geldi arkadaşlar. Erzurum'u halletmiş gibiyiz. Bu arkadaşları da alacağız. Bakın, tarafsız olduğumda %50 dünya tansiyonu istiyor. Mükemmel ya, mükemmel. Diğer inşaat da geldi. Bir fabrika büyük ihtimal 80-90 günde dikiyoruz. Birazcık galiba popülizm basmam lazım. Çünkü artı 0,69'a düştü. 88'e yükselttik. Biraz daha hızlı artsın arkadaşlar. Bu arada bakalım şöyle bir. Çok fazla bakın, evet. Kayseri'de çok fazla ideoloji değişikliği var. Konya normal. Ankara normal. Kastamonu. Kastamonu'dan doğusu başlıyor. Amasya falan bunlar yine fazla değil. Bakın Kayseri acayip. Kayseri düzeltmem lazım. Buna zaten Kürtler arkadaşlar bayağı debuff veriyor bakın. Atatürk'ü bu bölüm emekli etmeyeceğim. Biraz beklemesini istiyorum. Yani çünkü ülkeye yararlı bir insan oyunda şu anda. Bayağı buff'ı var. Popülizm var. Şurada bakın tank geldi abi. 41'e doğru da bu tankı da araştırırım. Şimdi Kara Doktrin'inde hareketli yapabiliriz. Burada zaten bunları almak saçma olacak. Şundan gideceğim arkadaşlar. Evet, yarım saatlik bir kaydımız olmuş. Sizleri daha fazla sıkmadan bu videoyu montajlayıp paylaşacağım. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.